Öncelikle hayırlı Ramazanlar tekrardan. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi Ramazan boyunca elimizdeki dini çocuk kitaplarını paylaşmaya çalışacağım. İçeriğini beğendiğim, resimlerini, çizimlerini, anlatım şeklini beğendiğim kitapları en azından arayış içinde olanlara fikir olması adına. Maalesef bunu aslında Ramazan öncesi yapabilseydim Ramazan'a güzel bir kaynak olabilirdi ama en azından bu Ramazan böyle paylaşalım. Sonraki yıllar içinde ya da yıl içinde araştırıp edinmek isteyenler için fikir olur. Yine ikinci kitabımız Merve Gülcemal'in, yine Merve Gülcemal'in bir kitabı Kalbimin Süsü Oruç. Kendisini tanımayan olabilir. Eğer aranızda tanımayanlar varsa Instagram hesabından kendisini takip edebilirsiniz. Çok faydalı içerikler paylaşıyor. Ayrıca kitapların hepsi de birbirinden kıymetli. Bu kitabında Kalbimin Süsü Oruç'ta çocuklara orucu nasıl anlatabileceğimizi çok çok güzel bir dille ve harika çizimlerle bir araya getirmiş. Şöyle başlarsak, bazı kısımları göstereceğim. Ayrıca kitabın çocuklardan önce anne babalara da dini konularda çocuklarla iletişimlerinde yardımcı olacak birkaç sayfa ama çok kıymetli birkaç sayfa bilgiler vermiş. Bence anne babaların da burayı böyle altını çize çize okuması gerekiyor. İlk sayfası şöyle başlamış. Kitap bir kere didaktik bir kitap değil. Çizimleri çok güzel. Resimlerle de aslında anlatmaya çalışmış. Az yazılar var. Bilgiyi vermiş, anlatmış. Sonrasında sorulara geçmiş. Çocuğu düşündürecek şekilde. Ama biz bunları yaparken tabii sınava tabi tutuyormuş gibi değil de daha çok sohbet havasında çocuğun bize fikirlerini sunabileceği bir zemin oluşturarak sorarsak alacağımız cevaplar da o denli güzel olacaktır. Böyle oruçla ilgili neden oruç tutarız? Orucun bize ne gibi faydaları vardır? Ve bununla ilgili çocuklara birbirinden kıymetli soru örnekleri oluşturmuş. Burada bakar mısın? Senin kalbini kıran sözler nelerdir? Böylelikle çocuğumuzla aslında güzel bir sohbet gerçekleştirmiş oluruz.
Bu şekilde devam ediyor ve en son oruçla ilgili şiir. Çocuk eğer oruç tuttuysa oruç güncesi, iftar vaktini nasıl geçirdiğine dair sorular ve eğer okuma yazma biliyorsa duygularını anlatacağı bir kısım ve o gününü resmedeceği sonda bir boş sayfa. 5 yaş ve üzeri denmiş olsa da 3 yaşından itibaren yavaş yavaş okunulabilecek bir kitap. Bütün soruları cevaplayamaz tabii ki. Cevaplayabileceğini düşündüğünüz soruları yöneltebilirsiniz. Ya da sadece resimler üzerinden şimdilik yani 3 yaş civarında sohbet edip 4, 5, 6 yaş civarı biraz daha kitabı içeriğine yönelik konuşmalar yapabilirsiniz. Benim tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı akşamlar diliyorum.